Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Shiba Inu Coin videosuyla birlikteyiz. Bu videoda Shiba Inu Coin için güncel haberlere ve gelişmelere bakacağız. Videoya devam etmeden önce kripto para birimlerinin oldukça değişken finansal varlıklar olduğunu hatırlatır, bu nedenle araştırma yapmanızı ve kendi finansal kararlarınızı vermenizi öneririm. Bu arada sizlerden, kanala destek olmak adına abone değilseniz, kanala abone olmanızı ve videoyu beğenip paylaşmanızı rica ederim. İlginiz ve destekleriniz için, hepinize çok teşekkürler. Shiba Inu vadeli işlem piyasası koşulları Shiba Inu fiyatı için sorun mu oluşturuyor? Shiba Inu fiyatı, ani bir volatilit patlamasının ortasında pazartesi günü yüzde üçün üzerinde arttı. bir milyon ila on milyon S H I B tutan S H I B balinaları, ellerinde on iki milyar jeton azalttı. Shiba Inu, son yirmi dört saatte en büyük beş bin Ethereum balinası arasında satın alınan ilk on token arasında yer aldı. Perakende coşkusu hisse senedi ve kripto piyasalarında fiyat hareketini artırdığından, Aralık ayı genellikle Noel kazançları getirir. Meme belirteçleri, perakende coşkusunda hızlı bir şekilde toparlanıyor. Aynı durum, piyasa katılımcılarının en iyi Dogecoin katili Shiba Inu'nun onlardan biri olup olmayacağını merak etmesine neden oldu. Pazartesi günü, Shiba Inu fiyatı ani bir volatilit patlamasının ortasında yüzde üçün üzerinde arttı. Ancak kazançlar kısa ömürlü oldu ve yalnızca günlük tüccarlara fayda sağladı. S H I B günlük grafikte yüzde üç virgül doksan sekiz düşüşle sıfır virgül sıfır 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 dokuz üç altı dokuz dolardan işlem gördü ve son kazanımları tersine çevirdi. Shiba Inu spot fiyat hareketi tüccarları hayal kırıklığına uğratıyor. S H I B fiyat hareketi düşüş eğilimine girerken, ticaret hacimleri de düşüş gördü. Shiba Inu'nun günlük ticaret hacmi son yirmi dört saatte yüzde otuz üç virgül yetmiş sekiz düşüşle yüz otuz beş virgül elli sekiz milyon dolar oldu. Ethereum balinaları tarafından agresif S H I B yakma ve Shiba Inu jetonlarının biriktirilmesi, S H I B fiyatının lehine hareket etti. Ancak Shiba Inu yanma oranı, an itibariyle yüzde otuz altı civarında azaldı. S H I B yakma, Shiba Inu'nun arzını azaltmayı hedefliyor, ancak aynı zamanda kısa vadeli yükseliş fiyat ivmesine yardımcı olarak bir miktar perakende satış coşkusu yaratıyor. Şimdilik, düşük S H I B ticaret hacimlerine bakıldığında, perakendecilerin spot piyasada büyük bir hamle yapmadığı görülüyor. Bununla birlikte, Ethereum balinaları S H I B'de de hala yükselişteydi. Walestats verilerine göre Shiba Inu, son yirmi dört saatte en büyük beş bin Ethereum balinası arasında satın alınan ilk on token arasında yer aldı. Ethereum balinalarından gelen yükselişe rağmen, S H I B için vadeli işlem piyasası verileri, Shiba Inu boğalarının yakın gelecekte hayal kırıklığına uğrayabileceğini gösterdi. S H I B vadeli işlemler piyasası Coinbase verileri, S H I B açık faizinin yüzde dokuz virgül yirmi yedilik bir gerileme kaydettiğini ve on virgül dokuz milyon dolar seviyesinde olduğunu öne sürdü. Buna ek olarak, son yirmi dört saatte yetmiş sekiz bin dokuz yüz dolar değerindeki S H I B uzun vadeli tasfiyeleri tasfiye edildiğinden uzun tasfiyeler piyasaya hakim oldu. bir milyondan on milyona kadar S H I B tutan Shiba Inu balinaları, yirmi üç Kasım'dan beş Aralık'a kadar elindeki varlıklarını on iki milyar token azalttı.
En büyük balina kohortunun varlıklarını azaltması ve vadeli piyasa verilerinin düşüş eğilimi göstermesiyle, Shiba Inu sahipleri kısa vadeli bir sıkıntı bekleyebilir. IntoTheBlock'tan gelen, çıkan para fiyat göstergesi, S H I B fiyatı için sıfır virgül sıfır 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 doksan dolar işaretinde iyi destek önerdi. sıfır nokta sıfır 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 dokuz sıfır A B D doları değerinde, yirmi sekiz bin dört yüz kırk adres on bir nokta sıfır altı trilyon S H I B tuttu. sıfır nokta sıfır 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 dokuz sıfır dolar seviyesinin altına düşüş daha fazla kayıplara yol açabilir. Bununla birlikte, boğalar fiyat hareketini zorlayabilirse, sıfır virgül sıfır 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 doksan beş dolar işaretine kısa vadeli bir artış beklenebilir. Umarım bu videodaki bilgiler Shiba Inu Coin'de yatırımı olan veya Shiba'ya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada videoyu sorumluluk reddi hatırlatması ile sonlandırıyorum. Bu videoda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Yatırımcılar, kripto para birimlerinin yüksek volatiliteye sahip olmaları dolayısıyla risk taşıdıklarını bilmeli ve işlemlerini kendi araştırmaları doğrultusunda gerçekleştirmelidir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.